Burada bir şey yok burada. Alınacakları alıp dönelim. Sikeyim ebeni. Şuna bir öldüm galiba. İyi. Kolay oldu. Da bu öcü bir şey vermedi mi ya? Vermedi galiba. Neyse. Olanı aldık biz en azından. Ne haber lan? No, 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 no. Şerefsiz. Burada bir şey olmadı. Aha. 3000 kredi. Fena değil. Buralarda bir şey yok. Peki. Geri dönelim. Bu arada umarım sesim iyi geliyordur. Biraz kısık sesle konuştuğumu fark ettim. Şimdi mikrofonu biraz daha yaklaştırmaya çalıştım. Eğer unutmazsam yüksek sesle de konuşurum. Ama hani işte odamda tek başına olunca insan yüksek sesle de konuşmak istemiyor. Her ne kadar burada <laughs> birçok insana hitap etsem de teknik olarak şu anda tek başıma bir oda içindeyim. Acı aşağıda bir şeyler oluyor. Şerefsizler dolanıyor. Şunu unutmayalım. Bu genelde unutulabilecek bir şey. Buraya gizlendiğinden. Aşağıda şimdi o... Aha geldi şerefsiz.
Şey mi istedin? Yenge. Vallahi yok ya. Bozuk yok. Bozuk olsa veririm de. Kusura kalma. Sizde bir şeyler var mı? Yok. Siz de daha öcü olmadığınız için bir şey vermiyorsunuz. Ne kadar saçma bir mantık. Sadece öcüler bir şey veriyor. Normal insanlar bir şey vermiyor. Çok saçma. Öcüler kendisi mi acaba? İçinde şey yapıyor. <laughs> Üretiyor bunları. Ha, burada. Siktir git lan amına koyduğumun. Mürekkep balığı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ha, sıçtık sıçtık sıçtık. Siktirin gidin lan. Değil mi? Oh be. Arkadaş ben bu kadar zarar vereceğini bilmiyordum bunların ya. Şunu da kullanabilirdim aslında. Tüh. Vay, çok pis faka bastık ha. Sus amına koyduğum. Sen ha?
Şerefsiz. Şurada bir güç düğümü var. Onu alıyoruz. Sağlık, evet alacağım, farkındayım. Şimdi aceleye getirmiyorum. Şunları bir topladıktan sonra alacağım. Buralar temize benziyor. O değil de çok kötü sopa yedik ha. Şerefsizler. Bir de bir şey de vermiyorlar fazla. Neyse. Bir tane orta alalım. Bir tane daha orta alalım. Tamam. Küçük kalsın. Dükkana gittiğimizde şey yaparız. Pardon.
Mr. Clark, I really must speak with you. I'm very close to your position, and I know you want to hear what I have to say. I can explain all this. So what happened? When you have the nav cards, I'll let you into the security station. We must talk. Hurry!
Tamam. Tarafa. Olur. Ya da buradan pek bir yere gidilmiyor gibiydi. Ha doğru, asansör var. Taraf. Tamam. Buradan gidilecek. O zaman önce buraya. Bunu doğru almıştım. Doğru. Hatırladım şimdi. Burası ilk başta kilitli gibi görünecek ama işte aşağı inip ahtapotların olduğu yerden buranın anahtarını alıyoruz.
Şuraya hemen uğramayı unutmuyoruz.